Türkiye İstatistik Kurumu, tüik, Şubat ayına ilişkin işgücü istatistiklerini paylaştı. Buna göre Şubat ayında işsizlik yüzde on nokta yedi oldu. Genç nüfusta işsizlik oranı bir önceki aya göre sıfır virgül altı puanlık azalış ile yüzde yirmi virgül yedi oldu. Geniş tanımlı işsizlik ise yüzde yirmi bir nokta sekiz olarak gerçekleşti. Hane halkı işgücü araştırması sonuçlarına göre on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında bir önceki aya göre yüz yetmiş sekiz bin kişi azalarak üç milyon beş yüz yetmiş dokuz bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise sıfır virgül beş puanlık azalış ile yüzde on virgül yedi seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı erkeklerde yüzde dokuz virgül üç iken kadınlarda ise yüzde on üç virgül dört olarak tahmin edildi. İstihdam edilenlerin sayısı iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında bir önceki aya göre doksan bin kişi artarak otuz milyon altı bin kişi, istihdam oranı ise değişim göstermeyerek yüzde kırk altı virgül altı oldu. Bu oran erkeklerde yüzde altmış dört virgül sıfır iken kadınlarda yüzde yirmi dokuz virgül altı olarak gerçekleşti. İş gücü iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında bir önceki aya göre seksen yedi bin kişi azalarak otuz üç milyon beş yüz seksen beş bin kişi, iş gücüne katılma oranı ise sıfır virgül iki puanlık azalış ile yüzde elli iki virgül iki olarak gerçekleşti. İş gücüne katılma oranı erkeklerde yüzde yetmiş virgül altı, kadınlarda ise yüzde otuz dört virgül iki oldu. on beş yirmi dört yaş grubunu kapsayan genç nüfusta işsizlik oranı bir önceki aya göre sıfır virgül altı puanlık azalış ile yüzde yirmi virgül yedi oldu. Bu yaş grubunda işsizlik oranı erkeklerde yüzde on yedi virgül yedi, kadınlarda ise yüzde yirmi altı virgül beş olarak tahmin edildi. İstihdam edilenlerden referans döneminde iş başında olanların mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış haftalık ortalama fiili çalışma süresi, iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında bir önceki aya göre sıfır virgül üç saat artarak kırk beş virgül altı saat olarak gerçekleşti. Zamana bağlı eksik istihdam, potansiyel işgücü ve işsizlerden oluşan atıl işgücü oranı, iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında bir önceki aya göre sıfır virgül dokuz puan azalarak yüzde yirmi bir virgül sekiz oldu. Zamana bağlı eksik istihdam ve işsizlerin bütünleşik oranı yüzde on dört virgül yedi iken potansiyel işgücü ve işsizlerin bütünleşik oranı yüzde on sekiz virgül bir olarak tahmin edildi.